Hepinize yepyeni bir Wartune Ultra videosundan selamlar arkadaşlar. Wartune Ultra'nın resmi hesabı yaklaşık yirmi dakika yarım saat önce bir e, içerik yayınladı. Bir gönderiyi paylaştı. E, bu gönderide arkadaşlar Wartune Ultra Global Video İçerik Üreticisi Programı üç nokta sıfır versiyonunun başladığından bahsediyor. Şimdi bu program nedir? Arkadaşlar bu program Discord kanalı, Discord kanalı var bir tane. Wartune Ultra içerik üreticilerine ait. Her hafta ürettiğiniz içeriklerin linkini paylaşıyorsunuz. Ondan sonra serverınızı, kullanıcı adınızı paylaşıyorsunuz. İçerikleriniz değerlendiriliyor. Kaç izlenme aldıysa o izlenme doğrultusunda maksimum beş bin elmas olmak üzere bir ödül kazanıyordunuz. Ama bunun üç nokta sıfır versiyonu geliyormuş. Ben de tam bunu anlatan insanların daha çok gelsin, hani daha çok içerik, içerik üreticisi olsun diye bir video yapıyordum. Bunu paylaştılar bir anda. Yani kısmet miymiş artık anlamadım. O yüzden bunu inceleyelim hep beraber. Şimdi arkadaşlar önerilen platform YouTube diyor. Bence de YouTube yani. YouTube'dan paylaştıklarınız. Çünkü bazı platformlarda daha fazla da izlenebiliyorsunuz. Şimdi önerilen konular: güç hesaplama rehberi, ekipman kombinasyon rehberi, etkinlik kaynaklarıyla ödül kazanma rehberi demiş. Ee, önerilen konular bunlar ama böyle bir şart yok. Kesinlikle böyle bir şart yok arkadaşlar. İçerikler Wartune Ultra oynayışına odaklı olmalıdır diyor. Yani Wartune Ultra'nın oynayışına odaklı olmalıdır. Uzun videolar en az üç dakika, kısa shorts videoları ise en az otuz saniye olmalıdır diyor. Videonun açıklama kısmına mutlaka eklenmesi gereken etiketler hashtag Wartune Ultra Creator ve hashtag Wartune Ultra. Açıklama kısmına şu oyun indirme bağlantısı eklenmelidir. Aynı şekilde bunu da videonuzun açıklama kısmına bunu ekliyorsunuz. Oyun açıkları, hataları, eşitsizlik yaratan içerikler videoda yer almamalıdır. Diğer oyunculara veya resmi ekibe yönelik kişisel saldırılar, yalan bilgiler ya da benzeri içerikler yasaktır. Tam tertemiz arkadaşlar, dostane bir şekilde kimseye sallamadan videonuzu çekiyorsunuz. Burada paylaşıyorsunuz, buna katılıyorsunuz. Ben bu kayıt formunu aynı şekilde şeye koyarım, videonun açıklama kısmına koyarım. Bunu okumak isteyenler için detaylı kuralları da koyarım. Hani oradan bulamayanlar gelip bu Wartune Ultra'nın Facebook hesabına gelebilirler. Buradan da bulabilirler arkadaşlar. İçerik üretme talimatları, oyun rehberi, güncelleme analizi, moda gösterisi diyor. Yeni kostümler, binekler, peri geliştirme, yıldız rehberi, yeni sahne analizi, savaş alanı rehberi, arena rehberi, beceri kombinasyonları falan filan. Şimdi arkadaşlar bu detaylı kurallara gelelim. Asıl bombaları orada görelim. Ben bir okumuştum. Ben bir okumuştum arkadaşlar. Burada hoş geldiniz falan filan başlıyor yazıyor. Ondan sonra on sekiz Temmuz'da başlayacakmış. Yani bu videoyu gördüğünüz gibi hemen gidip kayıt formu, mayıt formu imzalayıp katılıyorsunuz arkadaşlar. Bir şekilde şey yapıyorsunuz. Şimdi önerilen platform YouTube diyor. Bu arkadaşlar biraz önce size okuduğum şu kısmın aynısı. Şu kısım. Şuranın aynısı. Zaten şeylerden falan bile anlayabilirsiniz. Tamamen aynısı. Şimdi asıl yere gelelim. Asıl yere gelelim. Arkadaşlar videonuz Toplam haftalık izlenmesi, hani attığınız bütün videoların toplam haftalık izlenmesi üç bin, üç bin nereden çıktı ya? üç yüz ise iki yüz altmış elmas kazanıyorsunuz. Tamam mı? bin ve üzeri ise beş yüz, altı yüz elmas kazanıyorsunuz. iki bin ve üzeri ise bin altı yüz, üç bin ve üzeri ise iki bin altı yüz, dört bin ve üzeri ise üç bin altı yüz, beş bin ve üzeri ise dört bin altı yüz, altı bin beş yüz ve üzeri ise arkadaşlar beş bin elmas kazanıyorsunuz. Artı olarak oyun içi Wartune Ultra Creator denen bir tane e, ünvan kazanıyorsunuz. Adınızın üstünde Wartune Ultra Creator yazıyor. Aynı hani bu moderatörlere verdikleri bir moderatör ünvanı vardı ya. Onun aynısını kazanıyorsunuz. Ee, burada klasik şeylerden bahsediyor arkadaşlar. En fazla bir ay gerisinden başlatabilirsiniz. Yani en fazla bir ay önceki videonuzu atabilirsiniz. Mesela atıyorum. Burada verdiği örneği söyleyeyim. Burada on Temmuz iki bin yirmi beşte siz eğer linkinizi paylaşıyorsanız paylaştığınız en geç link on Temmuz on Haziran iki bin yirmi beşte olmak zorunda. Maksimum bir ay önceki videonuzu paylaşabilirsiniz ve ödül alabilirsiniz. Hani şey gibi düşünmeyin. Ben on ay önce bir video atmıştım, on bin izlenmişti, onu bir atayım da şurayı komple toplayayım. Hayır arkadaşlar, ona maalesef izin vermiyorlar. Onun dışında haftalık ödülleriniz maalesef ki üst üste eklenmiyor arkadaşlar. <coughs> Kusura bakmayın. Atıyorum üç bin beş yüz yetmiş sekiz izlendiyseniz siz bu elması kazanıyorsunuz. Yani buradaki bütün elmasların üstüne bir de bu elması kazanmıyorsunuz. üç bin beş yüz yetmiş sekiz izlendiyseniz sadece buranın elmasını kazanıyorsunuz dostlar. O, ondan sonra aa, ne alaka lan iki bin dokuz yüz doksan dokuz demiş. Burada iki bin altı yüz doksan dokuz. Neyse, o da herhalde hediye olur. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde haftalık, haftalık diyorum, aylık attığınız video sayısına göre de bir ekstra ödülünüz var. Eğer aylık siz beş video ve üzeri paylaşırsanız üç yüz elmas, on video ve üzeri paylaşırsanız dört yüz elmas, işte on beşe altı yüz, otuz video atarsanız aylık ekstra bin elmas da bu aylık paylaşımdan kazanıyorsunuz. Bu aylık paylaşımda herhangi bir şey yok, kesinlikle yok. Ee, örnek olarak burada şey demiş, bir Nisan iki bin yirmi beş ile otuz Nisan iki bin yirmi beş arası on iki video paylaştıysanız on iki şey attığın zaman üç yüz doksan dokuz kazanıyorsun. Ben onu anlamamıştım zaten. Neyi anlamadım dedim. on iki video paylaşırsanız buraya almanız lazım. Ama burada iki yüz doksan dokuz demiş. Herhalde burada ufak tefek yanlışlıklar olmuş. Olur arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Herkes ayrı ayrı çünkü bu yazılan şeyi tek tek farklı dillere çeviriyor. Şu an sadece Almancasını paylaşmışlar ama. Şimdi burada bir tane tema ödülü var arkadaşlar.
Bir tane tema ödülü var. Arkadaşlar burada bir tane tema ödülü var. Şimdi bu tema ödülü neyden bahsediyor? Size onu söyleyeyim hemen. Arkadaşlar bu tema ödülü iki haftada bir size ödüller veriliyor. Sadece belirli temalarda paylaşım yapabiliyorsunuz. Yazan temalarda. Bu temalardan yaptığınız paylaşımlarda iki haftada eğer toplam bin izlenmeye ulaşırsanız size B level fashion çantası veya en küçük binek artı onluk binek çantası veriyor. Bunu da nasıl alıyorsunuz arkadaşlar? Şimdi bir tane fashion aldıysanız bir sonrakinde hani iki şey olduğu için dönüşümlü olarak veriliyor yazıyor çünkü burada. Dönüşümlü olarak verili-, veriliyorsa hani bir fashion alıyorsanız bir sonrakinde binek alıyorsunuz sanırım. Ben böyle anladım. Şimdi gelelim buraya. Burada ne demiş? Eğer üç bin izlenmeye ulaşırsanız iki hafta içerisinde belirli temalarda yapılan paylaşımlarda üç bin izlenmede de A level ve artı yirmilik orta, orta boy mid, binek paketi kazanıyorsunuz. Aynı şekilde dönüşümlü olarak veriliyor. altı bin beş yüz izlenirseniz eğer iki haftada bu belirlenen temalarda o zaman da S level bir fashion çantası, fashion ve e, artı otuzluk binek kazanıyorsunuz. Çok iyi değil mi? Yani bence bayağı iyi arkadaşlar burası. Ee, burada peki bizim bilmemiz gereken bir şey var mı? Yok, şey demiş, bir onu bir onu alırsın demiş. on sekiz tamam. Bunlar arkadaşlar etkinliklerin başladığı perşembe gününden itibaren başlıyor bu arada. Bu şekilde. Şimdi eğer arkadaşlar bu arada videoları çektiyseniz bile content kreatörlerin olduğu Discord kanalında paylaşmazsanız bu videoları hiçbir anlamı olmaz bunların arkadaşlar. Sadece haftalık olarak linkini orada paylaştığınız videolar bu etkinliklere, ödüllere geçerli. Ee, bunu asla unutmayın. Videolarınızı paylaşmayı unutmayın. Her hafta normalde biz pazartesi gecesi atıyoruz. Salı günü de bakıp bize ödülleri veriyorlar. Ee, bazen unutabiliyoruz tabii ki. Unutursanız o haftaki ödülleri kaybedebilirsiniz. Aynı şekilde tamam buraya gel diyor. Arkadaşlar burada da şeyler var. on sekiz yaş ve üstü olmanız gerekiyor falan filan. Wartune Ultra işte oyuncusu olmanız lazım. Bilmem ne yapmanız lazım falan filan. Bura klasik prosedürler zaten. Bu et, bu şeye katılmayı unutmayın arkadaşlar kesinlikle. Eğer böyle bir düşünceniz varsa hani bir lan yapsam mı acaba ya beni kim izler falan filan. Arkadaşlar boş verin. Boş verin. Şansınızı deneyin. Yani bakın burada haftalık toplam bin izlenseniz altı yüz elmas. Hadi iki bin izlenseniz bin altı yüz elmas. Etkinlikte gelen bir tane fashion'ı kaptın mesela. Hiçbir şey para yatırmadan. Hani biraz uğraş üstüne editler, meditler, videolar takıl. üç bin izlen iki bin altı yüz elmasını al cebine, devam et. Her hafta. Zaten oyun oynamıyor musunuz arkadaşlar? Oynarken bir de kayıt butonuna basacağım. Video kayıt. Sen zaten oyunu oynuyorsun. E, videoda kaydetsin, paylaş, devam et yoluna. Belki tutarsınız yani, bilemeyiz bunu sonuçta.
Arkadaşlar daha fazla başka bir şey yok sanırım. Ee, çok da uzatmayalım o zaman videoyu ya. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Aklınıza takılan soru olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Ona da hemen cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Ee, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.